Çin Seddi'nden start alan ve binlerce kilometrelik yolu kateden klasik otomobiller, zorlu Peking to Paris rallisinin sonunda Fransa'nın başkenti Paris'e ulaştı. otuz yedi gün süren yarışta ekipler, yaklaşık on beş bin kilometrelik parkuru tamamladı. Çin'in dağlık yollarından Orta Asya'nın bozkırlarına, Doğu Avrupa'nın engebeli arazilerinden Fransa'nın kırsal bölgelerine kadar uzanan rotada klasik otomobiller hem mekanik dayanıklılık hem de sürücü direnci açısından sınandı. Finiş çizgisini Paris'te geçen otomobiller, hem seyircilerden hem de otomobil tutkunlarından büyük ilgi gördü. Yarış boyunca farklı ülkelerden gelen katılımcılar, tarihi araçlarıyla hem yarıştılar hem de kültürel bir yolculuğa çıktı. Organizatörler, bu tür dayanıklılık rallilerinin sadece bir yarış değil, aynı zamanda klasik otomobillerin zaman ötesi hikayesini yaşatma fırsatı sunduğunu belirtti. Yarışa katılan birçok araç, bin dokuz yüz otuzlu ve kırklı yıllara ait. Paris sokaklarında yarışın son bulduğu noktada renkli görüntüler oluştururken, izleyiciler hem araçlarla fotoğraf çektirdi hem de tarihi motor seslerine kulak verdi. Kimi araçlar yorgun ama gururlu şekilde finişe ulaşırken, bazıları yolda arıza yaşamasına rağmen mücadeleyi bırakmadı. Yarış, gelecek yılda farklı bir rotayla tekrarlanacak. Katılımcılar şimdiden yeni etaplar için hazırlıklara başladıklarını söyledi.